Berk ve yanımızda biri daha var. B H.
Ne çekiyorsunuz?
Merhaba, gereksiz oyunlarımla, gereksiz oynayışlarımla ve gereksiz aksiyonlarımla geri döndüm. Bugün Minecraft oynuyoruz. SkySurvival. Bir de benim şeyleri düşürmem lazım lan.
Videoda mıyız gençler?
Evet, videoyu ikimiz de video çekiyoruz.
Short.
Oğlum beni niye yazdınız o zaman konuşuyor?
Abi sen de gel işte.
E niye beni çağırmadan video çekiyorsun?
Max F P.
Abi biz çoktan çekiyoruz yani, bir yarım saatten fazla oldu. Yani yarım saat değil.
Yani.
Bu e, önceki videoyu yarım saat önce başlattık. Biz kaç saattir oynuyoruz.
Tamam abi oynuyorsunuz da videoya başladınız, beni niye oyuna çağırmıyorsunuz?
E, gel işte.
Gel diyoruz.
Salak mısınız oğlum ben olmadan? Hadi verin I P verin.
Ben senin yok mu? Ben ver.
Minecraft şey oldu mu? Ee, yeni sürüme geçti mi Minecraft?
Ay yok, geçmedi. Pre, premiumlar için.
I P ver.
I P ben sana vermemiş miydim lan?
Senin Hamachi abi I P'ni.
Tabii ki de onun Hamachi hapis.
Yo değil, Hamachi ile aynı.
Lorenzo değil mi?
Oğlum Hamachi ile aynı lan.
Lorenzo.
Ben baktım Hamachi ile aynı.
Nasıl?
Bayağı. <laughs>
Ya bilmiyorum artık yani. Bir saniye.
Lan ben bir
Vallahi girdim lan.
girdi evet.
Geldim mi?
Ventress nerede? Ha, adamı kendimize teleport edeceğiz.
Geldim. Ha, bu arada ölsen de eşya gitti.
Ben öldüm lan.
Evet sen <laughs> T P T P.
Sen teleport yap.
Yine öldüm.
Gel.
Uçma var mı?
Yok yok, sadece şey ölünce sadece ölünce şey gitmiyor.
Lagda kal.
Eşya gitmiyor.
Spawn point, spawn point.
Ben bile spawn point çekmedim daha.
Oğlum spawn point koyun lan. Alo.
Efendim?
Efendim.
Ha tamam.
Adam şey nasıl? The player cannot be found diyor. Ya benim
Sen diğer sen diğerlerinin şeyini değiştiremezsin ki ben ya da Nostalji Craft'a.
sen benim sen benimkini ayarladın mı ki?
Hayır lan, herkes kendi ayarlıyor.
Ben ayarlıyorum benimkini, işte olmuyor. Neyse, çanta dolu. Şey
Adını söylemeyeceksin, direkt spawn point yazacaksın. Ö- Ö'ye bas, spawn point yaz.
ha spam
Beyler ben nasıl bir giriş yapayım?
bilmiyorum.
Bak oldu.
Oha lan neler yapmışsınız. Bu nasıl bir skyblock lan?
Oğlum
Yanlardakiler neler?
Skyblock değil bu ya.
lan <laughs> nasıl bir sniper?
Nerede lan bu?
O adam şurada sniper.
Ne lan bu?
Daş yok mu daş?
Abi başka bir şey. Abi ben aşağı atladım. <laughs>
Oğlum öğretin bir bana, nasıl bir şey bu? Ne saçma bir şey.
Abi bu bu neydi lan?
Bu opluk ver. Opluk ver bu.
B H.
Hı.
İnan bana biz de çok iyi bilmiyoruz.
Nasıl geçeceğim lan ben buradan oraya? Sizin yapacağınız merdiveni.
Ben yapmadım onu. Biz yapmadık onu.
Ben şunu aşağı atayım ya.
Yo, yo hayır, onlar kendisi oluyor.
Aşağı attım ben.
Ama harbi onu düzeltmemiz lazımdı.
Neyse ya, bu tarafa gitmeyeceğiz ki.
Senin adın ne, Emre mi?
Demre.
Emre mi?
Demre.
Demre.
Ben de B H. Ben de dünyada tekim, merak etme. Hadi bana şey adminlik verin de ben de T P olabileyim.
Abi vermem, vermiştim ben sana. Var senin.
Tamam. E, ben o zaman taş kazmaya başlıyorum. E, şey, e, cobblestone jeneratörünüz var mı?
Var.
Var. Var bak, üstünü kapattım.
Burada san, san, al, sandıktan sana bir şeyler vereceğim.
Gel.
Dur dur, ben aldım bir tane taş kazma.
Tam sandıktan sana bir şey...
Nerede anne jeneratör?
Bak burada. Bunu kazacaksın.
Nerede reis?
Bunu kazacaksın.
Ben size daha güzelini yapayım mı?
Hayır bir saniye bekle.
Daha yapma. Daha yapamıyoruz ki onları.
Kazma kazma kazma. Kazma bir şey diyeceğim. Al şunları.
Double'ı double'ı biliyor musun?
Al şunları. Tamam kazmaya devam et sen.
Oğlum, oğlum lever yok mu lan sizde?
Kazmaya devam et. Level yaparız da bir saniye.
Hadi başlat videoyu. Ben nasıl gireyim videoya?
Video çoktan başladı.
Evet. Oğlum her şey çok nostaljik görünüyor lan.
Hadi sen, sen, sen bir gelsene. Al şunları. Ay, sen taş kaz, taş kaz.
Şey şey Canberk. Canberk.
Taş kazsana bir.
Kim?
Canberk.
Taş kaz.
Kim?
Şey var.
Canberk.
Heh, ne oldu?
Canberk fail oldu. Kapa videoyu bak. Cidden fail oldu. Ben dedim videoyu başlattım mı falan.
Ben dedim.
En baştan başladım.
Ya gerek yok ya.
Boş ver şimdi.
Oğlum fail oldu ya. En baştan hadi.
Nasıl fail olsun, mail olsun.
Oğlum çok olur böyle. Şimdi ben en baştan başlatmak istemiyorum.
Ben de başlatmak istemiyorum.
Oğlum zaten iki dakikadır çekiyoruz videoyu.
Oğlum hayır lan, sonra dosyalar falan şey olacak. Ben ondan istemiyorum.
Karıştı.
Oğlum bir tane mi var bu jeneratörden?
A- İkincisini yapabilirdik.
Bana lav verin abi. Bir tane de su verin.
İkinci, ikincisini
Ben en güzelini yapacağım.
Bir tane daha var.
yapabiliyoruz ama yapasımız yok. Double yapab...
Ben çok güzel bir tane yapacağım. Hem de bir tane lav kovasıyla iki tane yapacağım.
Tam chest'ten bir şeyler alın oğlum.
Ha, double mı? Double mı?
Aha öyle yapacağım.
Ha double. Onu ben de biliyorum.
Bana biraz taş ver reis.
Ben bilmiyorum.
E gel sana öğreteyim hem.
Ben taş...
Öğreteyim sana.
Ya ben yapmayı bilmiyorum ama nasıl bir şey biliyorum yani.
Oğlum çalışma masası bile yok lan.
Ben...
Ne iş?
Oğlum çalışma masası olsun diye oynamıyoruz biz.
Ama harbi lan çalışma masası lazım.
Aynen.
Bekle yapıyorum.
A
Siz nasıl yaptınız lan bu sistemleri çalışma masası olmadan?
Oğlum biz yapmadık. Yukarıda başladık. Yukarıda bombalar ben patladı. Biz o on beş saniye içinde bütün chestleri almak zorundaydık.
Evet.
Tabii benim de olduğu için ben hile yaptım. üç tane chest önceden aldım.
Ha bir de bak adam, adam öldür. Yanda görünecek şey. Şu kadar adam öldürdü diye.
Oğlum bana çalışma masası yapın ve taş verin.
Ya ben yaptım.
Sinir etmeyin.
Ben yaptım bak şurada.
Hani?
Ha burada demirler var ya.
He tamam. Bir de taş ver, taş ver.
Ha burada demirler var.
Ee, taş mı? Al. Alo.
Alo.
Tamam.
Ha tamam. Başka taş yok lan. Git kaz azıcık.
Şey e, yatak yapacağız mı?
Oğlum yün var ök- öküz kadar, niye yapmayalım?
Tamam sen al or- siz alın oradan. B H sen, B H sen savaşa gireceksin mi?
Gençler bana ne savaşı lan? Beni mi döveceksin?
Hayır. Öyle değil.
Nasıl?
Ha bu arada yanda yazan Mad Goblin'i açıklayalım mı ona?
Beni...
O, Map Goblin şey e, server.
Ee, map'in yapımcısı.
Oyuncuları
Oğlum map'in yapımcısı oluyor kendisi.
Mad Goblin evet.
Şey bir tane bir tane hayır
oyunda mı şu anda?
Değil.
oyunda değil. Bir tane kişi kesmiş, o yüzden yanda onun adı da yazıyor.
Adam ilk map'i yaparken evet, map yaparken
Ben de keseyim, çekilin.
Oğlum bir sürü
Gelin birini kes.
ben <laughs> buradan atlasam ölür müyüm lan?
Nereden atladığına bağlı.
<laughs>
adam haklı beyler. Nereden atladığına bağlı. Adama hak veriyorum bak.
Abi ben atlıyorum. E, atlarken e, T P diyorum.
Abi sizin dünyanızı yap.
Abi, aman ne biçim şeyler var bak bak. Çoğu chest'i aldık biz.
Siz mi yaptınız lan?
Hayır.
Yok lan.
Adam olun.
Mad Goblin yaptı bunu. Bizi suçlama.
Onun da sizin de. Ha. <laughs>
Öldüm.
Ben ölmedim.
Bak ben sizin de onun da sizin de dedim, bak öldüm.
<laughs> Abi dövüyorlar beni.
O ne demek biliyorsun? Geber pislik demek biliyorsun.
Evet.
Oğlum ben nereye yapayım?
B H dövüyor.
Yer mi? Lan aşağı düştüm lan.
B H.
Ha suya tut.
Acaba Mad Goblin'in gerçek adı neydi? Çok merak ettim.
Belki Mad Goblin'dir.
Oğlum İ C yazınca adaya dönmüyor.
O ne?
İ C yazınca adaya dönmüyor.
Dönmüyor evet.
Island mı yazıyor?
Hayır bir şey yazmayacaksın.
Abi ben şu şurayı çok merak ediyorum lan.
Dönmeyecek. B H gel beni dövüyorlar ya. <laughs> İki, iki tane spawner var yanımda.
Lan ben sapling diktim. Ne yaptınız siz saplingleri?
Bir sağımda bir solumda.
Oğlum. Şşt, dalga mı geçiyorsunuz oğlum?
Hı, buyur.
Ben sapling dikmiştim şuraya.
Oğlum almışsınız koymuşsunuz lan şuraya.
Lan!
Spawnerları kapadım, merak etme.
Benim şeyim yok.
Bekle ben geliyorum.
Chest'ten alsaydın ya.
Kılıcım yok benim.
Tamam, şu zombiye dikkat et. Zombi zombi geçiriyor.
My first sword.
Al burada bir tane daha var aynısından.
Tam zombilere dikkat et sen.
Öl.
Bana yolu aç, yolu aç bana. Abi adamda enchli set var.
Abi oğlum iki tane sniper var.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Senin arkanda bak, sen, beni dövüyor. Lag giriyor ya. Abi siz iyisiniz gene. Ben buradan nasıl kaçacağım, kılıcım da yok. Kazmayı kullanacağız mecbur.
Oğlum.
Lan iskeletler saldırdı lan.
Abi öl öl. Ölünce eşya gitmiyor.
My first sword.
Ben ölmem abi, ben gururlu savaşçıyım derken öldüm.
Kill yap.
Öldüm mü?
Ventress o en çok ben kesmiştim lan. Ben kesmişim var ya.
Deyip aşağı attım adamları. Ventress sen neredesin lan?
Şeye gitmeyi başarabilirsem shop'a.
Beha.
Ben aşağı düştüm.
Ono!
Ben de sana ben de sana trap oldum.
Oha! Hayvan gibi unbreaking'i var bunun. O abi adam yolluyor.
O alan bura neresi?
<laughs> Adam bizi şutluyor be.
Bizim ev nerede abi? Siz onu söyleyin.
Abi sen neredesin şu anda?
Aa burada. Of ne buldum? Bana T P ol bak, bunu görmen lazım.
Sen sen beni kendine T P'ler misin? Arkamda hayvan gibi.
Ben T P oluyorum. Oldum. Abi burası ilk yer. Bu chest.
Bak sandığa bak.
E, tamam onları biliyoruz zaten. Al sen.
Ee,
Bura, buraya aslında en son gelmemiz gerekiyordu.
oğlum buraya niye geldiniz lan?
Abi
Tamam tamam geri koyuyorum itemleri.
Buraya daha gelmeyeceğiz.
İtemleri.
Buraya daha gelmeyeceğiz.
Tamam geri koydum itemleri. Lan sus, geri koydum itemleri.
Lan ben konuşuyor muyum?
Tamam ev nerede?
aşağıda atla, aşağıya su var. Aşağıda su var, atla.
Evim var lan bizim.
Aşağıda su var, atla.
Ya da direkt öl. Nasıl olsa şey keep inventory açık.
Ölünce yukarıda doğuyorsun biraz. İlk birkaç kez yukarıda doğuyorsun, sonra aşağıda kalıyorsun. Nether'a gidiyorum, ne biçim bir yer, iğrenç bir yer, geri dönüyorum.
Öldüm. Evet.
Bu arada bu benim yatağım, haberiniz olsun.
Yatağını parçaladım.
Lan?
<laughs> Abi silah buldum, silah silah değil.
Oğlum bana alan yapabilir misiniz?
Silah silah değilse ne o zaman o?
Ama parçalayıcı ve Terminator.
Terminator. Ya bu kapıyı kim koydu lan buraya? İçeri girilmiyor var ya.
Ben koydum. Kaz o zaman kapıyı. Hadi. <gasps> Allah. Allah. Geç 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 geç.
Bekle lan, ben adama alan yapacağım.
Geç. Geç.
Bana T P'lenen ölür, onu baştan söyleyeyim.
Bana T P'lenen on kere ölür.
Ana zombi var lan bizim yerde.
Zaten ben zaten bana T P'lenemezsiniz. Ben Nether'dayım.
Oğlum o arenaya mı gittin sen?
Abi manyak bir yer.
Bu arada shop çalışmıyor lan. Bozuk map vermişler sana.
<laughs> Ya da biz çalıştıramıyoruz.
Yo ben biliyorum, bir deneyeyim mi?
Dene.
Ananı oğlum. Guest var.
Abi biliyorum.
Lan.
Abi bana bir tane sandık, bir tane de diamond ver, çalıştırmayı deneyeyim. Sandık ver oğlum.
Lan. Oğlum kim söndürdü o Nether portalını?
Abi portal niye söndü?
Nether portalı sönmemiş ki.
Oğlum. Burası söndü lan. Florensa. Yanına geldim. Aa, öldüm.
<gasps> Spawn point ayarladım Allah. Ya ya.
Tamam ben de öldüm.
Spawn point'im nedir de?
Ben de öldüm.
Spawn point'im nedir de?
Ben sana T P'lendim yine öldüm.
Abi.
Neyse ben dünyadayım. Yeryüzündeyim. T P'lenim.
Ne ben, ben eski kılıcımı bırakıyorum. Ben niye ışınlandım sana?
Ben ışınladım oğlum.
Niye yani?
İki saattir zırvalanıyordun.
Oğlum ben aşağı nasıl indim?
Abi ben zaten yanındaydım.
Üf.
Fuck you.
<laughs> Aynen.
Ben kitap okuyorum.
<laughs>
Kitap kendi kendine dönüyor var ya.
Gel fuck.
Yanmaktan mı öleceğim? Düşmekten mi öleceğim? Şeyden mi öleceğim?
Abi tek ölüm sebebimiz düşmek. Bunu bir kere söyleyeyim.
Oğlum bak. Kitapta diyor ki.
Abi ben zaten sabahtan beri ölüyorum. T'ye basınca ne gözüküyor? T'ye basınca böyle rezalet bir şey gözüküyor.
<laughs> Ben de
<laughs> Ya. Ya nerede uyuyorum ben?
Oğlum Enchantment kitabı bozuk lan. Başka hikayeler falan yazıyor. Öyküler. Alo.
Ha?
Ha tamam.
efendim.
Oğlum sessiz kalmayın lan.
Aa, lanet girsin.
Kim lan?
Yine öldüm.
Var dizde trapler var.
Bu iş böyle olmuyor.
Dikkat et, tamam mı? Dizde trap böyle patlıyor.
Aha ölmedim.
Biz iki tane dizde trap açtık. Bir bozuktu. O ayrı.
Aa evet. <laughs> Bozuk bulduk. Adam düzgün yapamamış.
Oğlum ben bayağıdır Minecraft oynamıyordum da. E, Home'yi nasıl kaydediyorduk? Home.
Ne?
Se- e, spawn point. Spawn point yazıyorsun direkt. Başka bir şey yapmıyorsun.
Az kalsın düş. Oğlum bir tane oğlum şu an gittiğin yerde
Tamamdır.
Canberk, şu an gittiğin yerlerde, yerlerde Enderman var.
Efendim. Evet, buraya ikinci kez geliyorum.
Oha oğlum, bir yer var, öküz gibi Enderman'ler parti veriyor orada. Çank olmadı gördüm yani. Ha zaten end, endli bir yermiş.
Hepsi gebersin.
<laughs> Oğlum orada bir tane zombi var, hayvan gibi unbreaking koyuyor lan.
Pişmiş domuz eti var. İsteyen var mı? Pişmişini nereden buldun sizce?
Abi bana toprak ba- e, şey şeyden bulmuşsundur sen.
Yaktım.
E, Nether'dan.
Nether'dan değil yok ya şey hmm, Fire Eater diye bir Nether'dan şey buldum. Silah buldum. O yakıyor.
Ya gel şurada bir tane.
E tamam Nether'dan buldun işte. Nether'dan buldun işte. Neyin kafasını?
Evet. Nether'dan buldum.
Hadi.
Nether'dan bulmadım demedim ki.
Hayır. Hayır. Lan.
Geber.
Allah belanı. Ya.
Sen de geber.
Sen de mi buradasın ya?
Cümlemiz.
Burası rezalet ya.
Ben buradayım. Ben buradayım.
Oğlum.
E Sinan silah atayım mı?
Oha. Bu ne lan?
Videoyu kim çekiyor beyler?
Ben çekiyorum, o çekiyor.
İkimiz de.
Ne iş?
Abi ikimizin de YouTube kanalı var yani.
Evet, ikimizin de ayrı.
E tamam abi biriniz birinden alın.
Ya bu olmaz öyle.
Olur mu lan öyle?
Copyright falan yeriz. Olmaz hem kanalın sahibi çekecek.
Oğlum sen hayvani bir silah bulmuşsun.
Evet.
Bak kaşınıyorsun.
E, silahta neler var? Saymamı ister misiniz?
Hayır.
Hayır.
Tamam sayıyorum.
Sayma lan, istemiyoruz.
Abi ölüyorum. Niye ölüyorum?
Oha. Acaba buranın altına yine...
Abi, abi niye niye yirmi levelim? Niye?
Ya benim anlamadığım şey niye sıfır levelim?
Ben altıncı seviyeyim lan.
Niye?
<laughs>
<laughs>
Bu arada hala orada mısın be ya?
Ha bu arada pumpkinlerden yemek yapılabiliyor, biliyor musunuz?
Yok ben burada değilim. Pumpkin mi?
Pumpkin pie.
Evet, turta.
O ne?
Turta.
Tamam.
Lan oğlum güneş dünyanın altındayken görüyorum lan.
Çünkü güneş
Hani nerede lan güneş?
Gel.
güneş doğuyor çünkü.
Gel, güneşimizi elimizden <laughs> almışlar.
Hani?
Abi üçümüze de yatak yapacağız mı şimdi?
Bak burada.
Nerede lan?
Bak benim baktığım yerde. Şurada.
Hani göremiyorum.
Bu ne lan? Oha.
Sen nereye bakıyorsun?
Her şey çan. Bak buraya çıkman lazım ama.
Allah.
Çabuk ol. Dur.
Lan güneş müneş yok.
Lan screenshot aldım. Yollarım sana. Veya videoyu izle gör lan. Bayağı güneş vardı orada.
Ulan benim kapatmam lazım.
Nesin tahta
Abi nerelerden çıkıyor chestler ya?
Oğlum ben yemek yiyeceğim lan. Açım.
Al sen.
Hı.
Adam aç ya sahilde kum.
B H sen bana T P olsan ben öldüm. Şimdi yeniden yürümek istemiyorum. Bana T P
Dur dur.
bekliyorum.
Oluyor.
Oğlum sugar cane'leri hep dikiyorum da.
Lan ben de öldürüyorlar yemin ediyorum.
Gel.
Bana kılıç ver.
Siz neredesiniz acaba?
Mesela öldüm.
Çok merak ediyorum lan.
Lan şu yerdeki feci sokuyor bana. Lan.
Abi yerin içine gir.
Lan beni kurtarsana kaltak.
O, oraya nereden geçiliyor?
Harbi kaltak mısın ha? Harbi kaltak.
İki tane kılıç ver. Hangisini vereyim? İkisini de veriyorum. Şey, o adamın elinde pickaxe var lan.
Öldüm lan öldüm.
Ki- Zombinin mi?
Oha.
Ben de
Evet. Miner.
Duyuyorum. Benim birazdan kapatmam lazım.
Tamam.
Sonra geri dönerim ama, tamam mı?
Tamam. <laughs> Ya.
Ben yokken iyi gelişin. Ben siz açık olursanız
Veya sen niye evdesin?
siz açık olursanız geri döneceğim de ilk bir şuradan bir intikam alacağım ben.
ben ben şey yapacağım ya. Double'ından yapacağım.
B H evde de evde de manyak itemler var söyleyeyim.
Nasıl yapıldığını Nasıl yapıldığını göstereyim mi sana? Demre.
Neyin?
Ee, double ee, şey cobblestone jeneratörü.
Öyle göster.
Gel göstereceğim şimdi. Hem böyle ikide bir burada itemler e, taşlar gidiyor ya. Orada gitmiyor hiç.
Ha.
Gel gösteriyorum.
Hem şeyi hem şey izleyiciler de görür.
Ya çekersek.
Tamam. Gel yanıma. Gel bak şurada alan yap.
Buraya mı? Şu alana mı?
Şimdi bir, iki,
Chest oldu. Şunu almamız gerek.
üç, dört. Tamam gel bakalım.
Aho.
Yalnız bana bir tane daha su lazım.
Oğlum ice var şurada.
Bende su var. Bende su var.
Ver.
Al.
Ice vardı.
İki tane de kova ver. Bir tane su, iki tane kova.
Ana. Buğdayları şey yapıyorum ben. Lan Ender chest bu. Bu
Bir tane daha kova versen yeter. Bir tane daha kova.
buğdayları ekmek yapıyorum.
Hadi bir tane daha kova verin.
Chest'te yok mu lan?
Oğlum versenize bir tane daha kova.
Lan iron var. Iron'dan yapayım mı?
Ya tamam ben yapıyorum. Sen de
Hayır ya, durun. Orada bir tane lav kovası vardı. O kimde?
Lav kovası.
Ben de.
Sende mi? İyi, ben de bir an Canberk çaldı sandım da.
Gel bakalım.
<laughs>
Gel.
Kime? B H. B H.
Hı.
Sana hayvan gibi bir şey vereyim mi?
Hayır.
Silah.
Ne verdin?
Silah.
Oo, bana geldi. Havuç.
Havuç silahı. Havuç silahı.
Havuç.
Sakın yeme, sakın yeme. Sakın yeme, döverim seni.
Yok lan, ben bununla adam döveceğim. Lan.
Versene ve. E sen, sen, sen gelene kadar B H'yı ver.
Niye?
Gel. Gel buraya.
Sen be-, gelene kadar B H'yı ver. Ben sana başka silah veririm.
B H dur lan olduğun yer, yerde. Bekle.
Ne? Oha.
Bekle.
Oha. Ben bunu adam döverim lan.
Cemre sana da attım kılıç.
Gel. Dur.
Bendeki,
Lan çekil lan önümden.
bendeki oltada kırılmazlık beş, keskinlik üç, darbe bir, ekrem bacakların kıyameti bir, savurma bir, alevden çehre bir, ganimet bir, yumruk bir, alev bir var.
Lan. Ay. Oha oğlum, tamam lan. Videoyu izleyince göreceğim senin şeylerini ama.
Bakayım mı? Vereyim mi bir? Al. Al.
Ya.
Cemre.
Üf, ver. Bu ne? Olta mı lan?
Ama, ama ne biçim bir şey. Gördün mü?
Oha.
Lan geleceğim mi? İzleyen gelsin hacı.
Sen,
Tamam da hayvan gibi bu.
Yapılışını izleyen gelsin. Ben baştan söylüyorum.
sen, sen, sen Cemre geri versene silahı.
Yapılışını izleyen.
Oğlum sil...
Cemre herkese göster işte böyle. İlk böyle başlıyor.
Cemre.
Bunu oltada tutarım ben. Ay balık.
Ya Cemre demişim, Demre. Hadi neyse.
Slab'i böyle koyuyoruz. Bu...
Bak burası odak noktası gibi düşün.
Oraya lav koyacaksın.
Abi o, abi orası niye
Ha, galiba.
Burası odak noktası.
açık? Or-, orası niye açık?
Burayı kıracaksın. Burayı kıracaksın. Aa düştüm lan.
Sonra düşeceksin, atlayacağım buradan.
Abi orası, orası niye, abi orası niye açık?
Aynen öyle <laughs> atlayacaksın oradan.
Onu soracağım ben.
Su koyacağım oraya.
Zaten su akıyor.
Çekil.
Niye oradan su akıyor?
Adamlar demiş, altını kazmayacaksın demiş. Dememişler mi? Demişler.
Çekil şimdi öğreneceksin, adam gibi öğreneceksin.
Bak şuraya iş yapacaksın, şuraya su dök, su dökeceksin. Tam şu ortaya da lav dökeceksin.
Çat. Lan, lan. Şuraya da şey yapacağım. On dört eğlendim.
<laughs>
Adam nasıl yanıyordu görecektin.
Beyler hallettim.
Bravo.
Oha, Olaf aşağı akıyor.
Sağ olun.
İki blok. Olaf iki blok aşağı akıyor.
Oğlum bu kazma öküz lan.
Aşağı mı ak- akmasını istiyorsun? Al seni mi kıracağım?
Hayır. Hayır, aşağı akıyor zaten.
Yanlış bir şey yaptım değil mi?
Evet.
Geçmiş olsun <laughs> vatana millet.
Oğlum yalnız lavda yanı- yandı lan çoğu taş.
Ben sana T P oldum.
Ben düşüyordum o ara.
Oğlum görev yerinde Creeper var ya. O ne arıyor orada ya?
<laughs> Bize lavada acaba şey tutabiliyor muyuz balık?
Bak burası da B H'nın lavla yandığı yer. Burası.
Adam olun, ben yandım.
Abi dikkat edin yukarı. Ay ay ay.
Keşke screenshot alsaydım.
Su, suyu, suyu kim kesti ya? Abicim.
Ne suyu lan?
Abi oradaki suyu kim kesti?
Hangi suyu?
Lan bana niye tipileniyor?
Abi suyu kapattın. Ben balık tutuyordum ne güzel.
Ben suyu falan kapamadım.
Akan suda balık tutuyorum.
Oğlum Hakan balık var mıdır lan burada?
Geldi abi, vallahi geldi. Aa,
Çekil oradan.
Oğlum screenshot alacağım. Lan?
Oğlum bunun buraya akmaması lazım. Bana kim balık verdi? Hemen söylesin.
ben, ben balık tuttum.
<laughs> Allah şunu senin balık.
Adam. Oğlum adam şeyden balık tuttu lan. Helal. <laughs> O
Beyler şimdi bunu güzelleştireyim mi görünümünü?
güzelleştir.
Abi balığı tuttum tamam anladım. B H'ya nasıl geldi o balık?
Oğlum bak şimdi şuraya bizim ışık koymamız lazım. Yoksa gelecek moblar akşam.
Bana ne oğlum ya?
Bizim ağzımıza burnumuza kıracak moblar.
Mobların.
Moblar. <laughs> Oğlum Blaze Rod'ları nereden buldunuz?
Ya Blaze Rod ben şeyden Nether'dan buldum galiba. Galiba.
Galiba Game Mode'dan aldın. O, onu mu demeye çalışıyorsun sen?
Hayır. Vallahi almadım. Hayır vallahi almadım.
<laughs> Adam burada kaldı.
Oğlum ellemeyin şimdi, burayı güzelleştiriyorum.
Tamam ellemiyoruz.
Adam burada kaldı. Dur bekle orada dur bir fotoğrafını çekeceğim.
Ya boğuluyorum ki yani.
Çık bir.
Çektin mi?
Ana düştü.
Beyler videonun başına da yazsanıza Beha'nın özel ma- ma- makinesi.
Yazarım ben.
Tamam.
B B H'nın makinesiyle B H'nın ölümü diye.
Bölüm bir tire B H'nın güzel makinesi.
Ben ölmedim oğlum lavda yanınca.
O zaman yanışı diye koyarım. Lan
Oğlum benim manyaklık yapıp şunun altına bir tane blok koymam lazım. Ya da şöyle yap.
Abi yanıyorum.
nasıl? Harbi nasıl yanılıyor orada? Ben de çok merak ettim onu.
Abi orada iki blok lav var. Siz aşıyı akıttınız.
Lan!
B H aşıyı akıttı.
Vallahi B H'yı suçlayın. Oğlum bunlar da büyümedi lan. Gözümüzün önünde büyümeleri.
He he nasıl yapacağımı hatırladım. Lan bu niye aşağı düştü?
<laughs> Ben yine balık tutacağım. Başka işim yok benim.
Yalnız en çok ca- canavar floresan lamba öldürmüş.
Oha o ne ya?
yirmi beş tane canavar öldürmüş lan.
İşte o ne?
Kesin yaban ya başka k- izleyen yok tabi yabancı kanallardan. Eğer olsaydı kesin şu an videoyu kapatmıştı. Hiçbir şey yapmıyoruz. Neyse benim kapatmam lazım lan.
Ben burada balık tutmaya çalışıyorum o kadar.
Hadi ben yemek yiyip geliyorum. Dur kapanışı yapıyorum ben.
Dur dur dur. Dur. Bir saniye duruyorsun. Şimdi geliyorsunuz.
Tamam duruyorum.
Evet arkadaşlar.
Eve geliyorsunuz.
Bir saniye, bir saniye B H. B, ay, B H değil.
He.
Oha müthiş olmuş lan.
Cemre, Cemre.
Efendim.
Şimdi senin izleyicilerine söylüyor. İzleyicilerine söylüyorum. Eğer bu videonun e, devamını izlemek istiyorsanız arada kalan bölümü, e, lütfen benim videolarımı izleyin. Çünkü ben hala videoyu çekiyorum. Kasıyor.
Aha. Oğlum güzel yapmış mıyım? Dağılın falan.
Güzel. Bak şurayı diğer tarafı da böyle yap.
Biraz kasıyor ama onun dışında.
Tamam. Bekle. Hadi bol bol su içmeyi unutmayın ve kendinize